Bir de ben İbrahim Bey ilk kez Hakkı Bey'le ve Mine Hanım'la aynı programdayım. Yıllardır hiç denk gelmemiştik. Ayrıca onur duydum.
Bence biz de çok mutlu olduk.
Yine mi aynı programdaydık?
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Efendim?
Aynı programda mıydık?
Yok, aynı programda hiç
Yok, aynı programda
Yok,
olmadık da
değiliz.
hiçbir araya da denk gelmedik bugüne kadar. Benim kariyerimde sizin programınıza çok kez katıldım ama Mine Hanım'la ve Hakkı Bey'le hiç karşılaşmamıştık. Onu diyorum.
Genelde beni tek konuk alıyordu İbrahim Bey.
Ayrıca onur duydum diyorum.
Bak.
Bir de benim rahmetli babam çok değerli bir müzisyendi. Size çok çok büyük bir hayranlığı vardı.
Allah rahmet eylesin. Ay canım.
Adını alalım, adını.
Ali Güneş.
Cennet mekanı olsun.
Ali Güneş.
Rahmetli oldu babam çok erken bir yaşta maalesef ama
Mekanı cennet.
Cennet mekanı olsun.
ben çok güzel onun müzikleriyle büyüdüm.
Nurlarda uyusun canım.
Çok güzel, amin.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Çok güzel.
Ben de seni sahnede izledim. Kaçabak'tan.
mekanı cennet olsun.
Belki görmüşsündür ama bilmiyorum.
Vallahi çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Öyle bir şeydi, bir arkadaşla beraber.
Gurur duyardı izleseydi şu anda o da. İzliyordur zaten.
Cennet mekanı olsun inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Nurlarda uyusun canım benim.
Bize doğan güneş lazım, batan güneş değil. Batan güneş bizi karanlığa götürür. Doğan güneş aydınlığa.